Özür dilerim.
Neden?
Seni kırdım. Sana öyle laflar etmemem gerekiyordu.
Kırılmadım ki.
Ama karşıma ilk sen çıktın ya, ondan öyle oldu yani. Öyle sana patladım.
O zaman şöyle yapalım. Sen ne zaman sinirlenirsen gel bana. Bütün siniri hep benden çıkar. Zeynep. Yeter ki sen iyi ol.
İyi ki varsın. İyi ki senin gibi bir dostum var.
Sen istediğin sürece hep yanında olacağım ben. Dostun olarak görsen bile. Şimdi dükkana geleceksin değil mi?
Şu an bilmiyorum.
Tamam bak her şey yolunda artık. Sen yarın dinlen, izin yap. Ama sonra gel, tamam mı? Söz ver.
Peki. Geleceğim.
Ben gideyim artık.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.